Selam herkese arkadaşlar. Bugün size Assign modülündeki işte variable ve attribute'ü nasıl kullandığımızı açıklayacağım. Birkaç çok basit örnekle. Umarım faydalı olur. Örneğin buradaki kurduğum sistemde Assign modülünü buraya koyduk. Yani create'ten çıkan entity'ler direkt assign'e gelip assign üzerinde bir şimdiki zaman attribute'ü koyacağız. Bu şimdiki zaman attribute'ünün değeri de tnow, yani entity'nin assign modülünden geçtiği anki zamanı, süreyi, sistemin süresi artık neyse onu entity'ye damgalayacağız. Yani işte birinci dakikada geçti, bir buçukuncu dakikada geçti, üçüncü dakikada geçti, neyse bunu buraya damgalayacağız. Ve attribute arkadaşlar bir damga olarak düşünebilirsiniz. Entity'lerin üzerine vurulan bir damga. Bu damgayı da örneğin ileride kullanacağız. Nasıl? İşte buradan geçti entity, bir site'dan geçti. İşte ne demişiz? Tip demişiz. Bu önceki şeyden kalmış. Neyse şöyle değiştirelim. %50 oranında proses 1'e, %50 oranında proses 2'ye geldi. Burada işlemlerini gördüler. Daha sonra da record'a geliyorlar. Bu record'da da time interval deyip, record'un tipine time interval deyip attribute adına da şimdiki zamanı koyduğum zaman şu oluyor arkadaşlar. Nasıl entity en başta bir üzerine bir zaman attribute almıştı. Yani üstü üzerine bir dakika konmuştu. Ve çıkışında da sistemin bir dakikası var, değil mi? Bu 2 dakika iki süre arasında artık saniye, dakika, saat neyse iki süre arasındaki zamanı tutup record şunu yapıyor. Entity'nin sistem üzerine geçirdiği zamanı buluyor. Bir entity geçiyor, onun zamanını kaydediyor. İkincisi geçiyor, onunkini kaydediyor. 3, 4, 5 derken hepsini kaydedip bunların ortalamasını alıp en son raporlar kısmında bize bunu gösteriyor. Ne olarak gösteriyor? Entity'nin, varlıkların sistemde geçirdiği zamanı gösteriyor. Bu araba olabilir, makine olabilir, insanlar olabilir, müşteri olabilir. Yani her şey olabilir. Bunun sistemde geçirdiği zamanı söylüyor ve bu birçok örnekte de, birçok soruda da bizlerin karşısına çıkıyor. Bu işi bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Yani attribute'u bu şekilde kullanarak probleminizi bu şekilde çözebilirsiniz. Basit bir örnekti. Bunu çok basitçe yapabilirsiniz. Diğer bir kullanımına geçelim arkadaşlar. Şurada da bir sistem oluşturdum. Burada ne oluşturmuşum? Şimdi sistemimize örnek veriyorum. Şeyler şöyle diyor sistemde. Nasıl örnek veriyorum? Bir prosese ürünler geliyor ama bu ürünlerin atıyorum burada ne diye ayırmışım? İşte %50'si gelen malların %50'si işte şu kadar zaman proseste zaman delay görüyor. Şu kadar zaman işlem görüyor. Belli bir kısmı da farklı zaman. Yani bir kısmı 5 dakika işlem görüyor, bir kısmı diyor ki 3 dakika işlem görüyor. Aynı proses üzerinde. Hepsi aynı sırada bekliyorlar. Yani proseste aynı sırada bekliyorlar. Aynı işlemi görecekler ama bir tip 3 dakika, bir tip de 5 dakika zaman harcıyor proseste. Bunu belirtmek için de diyelim burada işte ayırdınız ve geldiniz ki assign'de bunu tanımlayacaksınız. Ne yapmanız gerekiyor? 3 dakika zaman harcayacak, proseste 3 dakika zaman harcayacak entity'ler üzerine bir de 3 dakika damgası koyup bu prosese gittiğinde bu entity proses bu damgaya bakıp he diyecek. İşte bu entity sistemde 3 dakika geçirecekmiş deyip 3 dakika proseste işlem görüp çıkışını yapacak. Diğerleri diğer için de aynı şekilde 5 dakika. Bunu nasıl tanımlıyoruz? Decide'de geldi, ikiye böldünüz entity'leri. Daha sonra Assign 6'ya gelirse eğer, bakın burada ne tanımlamışım ben? Bir attribute tanımlamışım. Attribute'ün adına proses zaman koymuşum. Ve değerini de işte üçgen dağılıma uygun 1, 2, 3 şekilde vermişim. Yani bu ne demek? Bu entity'nin üzerine ben proses zaman adında bir attribute koydum ve bunun değeri tree'ye 1, 2, 3. Bu entity prosese geldiğinde tree'ye 1, 2, 3 kadar zaman geçirip prosesten çıkışını yapacak. Aynı zamanda diğer assign'e bakalım. Assign 6'da da Assign 7 neden açılmıyor? Heh. Assign 7'de de demişim ki proses zaman işte normal dağılıma uygun 3, işte bu ortalaması 3, standart dağılımda 0.5 olacakmış. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Attribute isimleri aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Yani yukarıdaki attribute ile buradaki assign'de atadığım attribute ile diğer assign'de atadığım attribute'ün adı aynı olması gerekiyor ki ben prosese delay time kısmına, şu alttaki delay time kısmına bir açıklama gireceğim. Burada biz biliyorsunuz delay gecikme türü var. Burada expression'ı seçiyoruz ve buraya da attribute'ümüzün adını yazıyoruz. Buraya tek bir attribute ismi yazacağımız için bu assign'larda verdiğimiz attribute adlarının aynı olmasına dikkat ediyoruz. Daha sonra da proses isminde işte proses zaman girdiğimiz zaman buraya attribute'ümüzün adını buraya girdiğimizde işte süreyi de seçtik. OK dediğimizde burada Assign 6'dan gelenler farklı süre işlem görecek. Assign 7'den gelenler farklı süre işlem görecek burada arkadaşlar. Yani attribute'ü bir şekilde kullanımı da bu. Diğer kullanımına geçelim. Burada ne şekilde kullanmışım? Burada da assign'ın variable'ını kullanmışım. Yani demişim ki arkadaşlar, şimdi variable şu, variable'ı biraz bahsedelim. Variable sistemdeki bir değişken. Yani attribute ne yapıyorduk? Entity'nin üzerine damga vuruyorduk. Ama variable sistemin üzerinde olan bir değişken. Yani bunu Bunu entity'nin üzerinde görmeyiz arkadaşlar. Sistemde görürüz. Sistemde kullanırız. Nasıl? Şöyle. Burada yaptığım şey şu arkadaşlar bu sistemde. Create'den entity'ler geliyor. Decide'e geliyor ve decide'da değişken adına bakılıyor. Yani eğer diyor değişken adındaki variable 1'e eşitse true'dan çıksın. 1'e eşit değilse else'den çıksın gibi. Peki else 1 1'e eşit olur ve true'dan çıkarsa ne oluyor arkadaşlar? Bu assign'e geliyor ve bu assign'da da değişkenin değeri 2 oluyor. Değişkenin değeri 2 olunca ne oluyor? Bir sonraki gelen entity bu sefer buradaki eşitlik sağlanmadığı için false'dan çıkıyor. Ve false'dan çıktığında da gördüğünüz gibi bir sonraki geldi assign'da değişken değeri 1 oluyor. Bu sefer ne oluyor? Bir sonraki gelen yukarıdan çıkıyor. Burada da 2 oluyor. O zaman bir sonraki gelen de aşağıdan çıkıyor. Yani bir sıra oluşturmuş olduk. Birinci gelen yukarı gidiyor. İkinci gelen aşağıya gidiyor. Sonraki gelen yukarı, aşağı, yukarı, aşağı gibi bu şekilde dağıtmış olduk burada. Yani burada aslında sorularda sizlerin karşısına çok basit çıkan bir şey. İşte sıra sıra aşağı yukarı gitsin, işte bir proses şu prosese gitsin, buraya gitsin gibi. Ama bunu nasıl yapacağınızı karıştırıyordunuz arkadaşlar. Ben de bu şekilde bir anlatayım dedim sizlere. Yardımcı oluyorumdur umarım. Değişken variable'ın kullanımı bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu çok farklı da kullanabilirsiniz. Burada 2 değil de 3 tane yol da olabilirdi. 3 yol olduğu zaman burada env'yi kullanacağınızı biliyorsunuz. Farklı yollarda yapabilirsiniz. İşte ona göre entity'yi de yönlendirebilirsiniz aynı zamanda. Bu şekilde bir kullanım mevcut burada. Hatta bir çalıştıralım, görelim bakalım. Bakın, aşağıdakine bakmayın, kafanız karışmasın. Sadece şu sisteme bakın. Burada bakın yukarı gitti. İşte aşağıya geldi. Burada sırada bekliyor. İşte yukarı gitti. Aşağıya geldi. Bunlar sıralarda bekliyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor sistemimiz. Durduralım. Bir sonraki kullanımımıza gelelim. Bu kullanım da arkadaşlar karşımıza çok çıkıyor. Burada da şöyle bir şey yaptım. Create'den entity geliyor. Assign'a. Assign'da stok değerimi, yani bir değişkenimiz var. Stoğumuz var atıyorum örnekte. Stok değerim artıyor. İşte create'den mal geliyor atıyorum. Mal geliyor depoya. Depoda her mal gelişinde stok 50 artıyor. Mesela burada ne? Şöyle yapalım hatta. 3 dakikada bir mal geliyor dedim. Hatta şunu constant da yapabilirim. 3 dakikada bir mal geliyor dedim. Ve her mal gelişinde stok değerim benim 50 artıyor. Bak burada değişken kullandım gördüğünüz gibi. Çünkü sistemde bir değişken bu. Yani sistemde kullandığım bir değer. Stok değerim 50 artıyor. Ve bunu yapmak için de arkadaşlar stok buraya artı 50 falan yazmayın. Buraya stok değerim artı 50 yapmam lazım ki o anki stok değerimin üzerine 50 eklesin.
Stok artı 50 yaptım. OK dedim. OK dedim. Her 3 dakikada bir buradan entity gelecek ve her 3 dakikada bir benim stok değerim 50 artacak. Daha sonra ne yaptım? İşte bir karar oluşturdum. Bu da %30 oranda. %30 oranında doğru çıkacak ve buraya yukarı gelecek. Assign 9'a gelecek. %70 oranında da false çıkacak ve assign 10'a gelecek. Ve bunlara geldiği zaman ne olacak? Diyelim ki %30 doğruluk çıktı. İşte assign buraya geldi. Buraya geldiği zaman bakın değişken, stok değişkeni 20 azalacak. Ve maliyet değişkeni de 10 artacak. Yani burada da böyle bir kullanım yaptım. Burada da hem stok, işte böyle sorular geliyor karşıma. İşte stok artıyor, işte maliyet oluyor falan gibisine. Bu şekilde kullanıyorum ben. İşte burada mesela ne yaptım? Stok değerini, variable yine, stok değerini 20 eksilttim. Ve işte maliyeti de maliyet artı 10 yaptım. Yani maliyet değerini 10 arttırdım. Veya bu aşağıya da gelebilir. Aşağıya gelse ne olurdu? İşte değişken, stok değişkeni 10 eksiliyormuş atıyorum. Bunu tamamen kafamdan yaptım. Ve maliyet değişkeni işte maliyette de 5 azalıyormuş. Ya bu gerçi anlamsız olmuş. Buraya artı 5 diyelim. Maliyette 5 artıyormuş. Yani karşınıza sorular geldiğinde stokla ilgili işte stok değişiyor, işte maliyet değişiyor gibisinden sorular geldiği zaman bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ve bunun da raporlar kısmında variable değişkeninizin sistem sonunda değerinin kaç olduğunu da size gösteriyor arkadaşlar raporlarda. Yani atıyorum burada maliyet artıyor ve stok azalıyor veya burada işte stok artıyor, şurada stok azalıyor. Diyelim bunu 5 saat boyunca çalıştırdınız. Ve 5 saat sonunda size stok değerinizin ne olduğunu ve maliyet değerinizin ne olduğunu size raporlar kısmına verecektir arkadaşlar. O şekilde de işte dersinizi, ödevinizi, projenizi yapabilirsiniz, kurgulayabilirsiniz. Yani bunu çok farklı da kurgulayabilirsiniz. Bu çok basit ve kısa bir örnek. Tamamen kafamdan oluşturdum. Bunu daha da dallandırıp budaklandırabilirsiniz. Yani çok uzun bir örnek de olabilir. Ya anlatacaklarım bu kadar açıkçası Assign modülü ile ilgili. Daha farklı kullanımları var aslında ama çok da kullanılmadığı için anlatma gereği duymuyorum. En temel olarak attribute ile variable olduğu için bunları kullandığımız zaman zaten birçok şeyi halledebiliyoruz arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Burada en başta ne dedik? İşte bir zaman şimdiki zaman attribute'ünü belirtip işte sistem üzerinde entity'nin geçirdiği ortalama zamanı hesaplatabiliriz record modülünde kullanarak dedik. Daha sonra burada proses sürelerini tanımlayarak attribute içinde proses sürelerini tanımlayarak entity'lerin proseste geçirdiği zamanı değiştirebiliriz dedik. Daha sonra ne dedik?
Burada bir değişken kullanarak bu değişkenle proseslere sıra sıra entity'leri yollayabiliriz dedik. Bunu kullandık burada. Şu şey olmuş herhalde, az önce oluşturmuştum. Evet, burada sıra sıra entity'leri yollayabiliriz dedik proseslere. Ve bir stok kontrolü gibi veya stokla maliyeti kontrol ediyormuş gibi bir sistem de burada kurabiliriz dedik arkadaşlar. Bunları kendiniz de kurup basitçe bu şekilde belki aynısını kurup kontrol edebilirsiniz. İşte bir saat çalıştırın. Bakın bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Assign modülü hakkında anlatacaklarım da arkadaşlar bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Teşekkür ederim izlediğiniz için.